Yes! Baba, anne sınav sonucuma bakın. Ver bakayım. Oo, 90 almışsın hem de matematikten, öyle mi? Helal olsun lan sana.
Ver bana, ben de bir bakayım. 90 aldın öyle mi?
Hı hı.
Efekan, şimdi bana doğruyu söyle. Bu 9'un yanına 0'ı sen mi koydun?
Yo.
Bak tekrar soruyorum. 9'un yanına 0'ı sen mi ekledin?
Ya anne hayır, sıfır eklemedim.
Yeter! Bir daha yalan söylersen en az 3 ay boyunca tablet yok. 0'ı sen mi ekledin diye soruyorum.
Ya anne ya hayır, lütfen ben sıfır eklemedim.
Bu son şansın, şimdi bana doğruyu söyle.
Anne yemin ederim ben sıfırı değil, 9'u ekledim.
Ne? Aa!
O ne lan?
Altından
Altın mı buldun? Zengin oldun. Sen, ben, ikimiz. Başka kimseye söyleme Mine abla. Hatta annemlere bile. Yoksa bizden alır, tamam mı?
Peki.
Önce araba alalım ama sürmeyi bilmiyoruz ki ya. Neyse ev alalım. Evimiz de var.
Biri ona gerçeği söylemeli.
Annemlerden kaçalım, dünyayı gezelim. Çok zengin olduk. Çok. Değil mi? Aa! Ne yapıyorsun ya sen? Altın yenir mi?
Altın falan değil. Sadece alüminyum folyo. Bu zaten çikolataydı, hiç görmedin mi?
Hayallerim suya düştü.
Tamam dur dur ağlama, al. Birkaç tane de sen ye.
Peki.
Önce jelatinini mi çıkarsan?
Ya yapma. Ay, seni öğretmene söylerim bak.
Ha, tabii tabii söyleyemezsin ki, söyle de görelim.
Öyle mi?
<laughs>
İzle de gör. Öğretmenim.
Söyle canım.
Tuvalete gidebilir miyim?
Aa tabii, hemen git gel bakalım.
Teşekkür ederim.
Söyleyemezsin demiştim zaten. Üf, nerede bu kalem ya, bulamıyorum.
Yine mi? Sürekli aynı şey.
Ne var ya, alt tarafı bir kalem.
Kalemin yoksa hiçbir şey yazamazsın.
Hiçbir şey yazamazsam ders çalışamam.
Ders çalışmazsan da sınavlardan kalırsın.
Sınavlardan kalırsam da okulu bitiremem.
Okulu bitiremezsen iş bulamazsın.
İş bulamazsam parasız kalırım.
Parasız kalırsan da zayıflayıp çökersin.
Ayrıca çirkinleşir. <laughs> Hem parasız hem çirkin olursam da evlenemem.
Evlenemezsen çocukların da olmaz.
Onlar da olmazsa hayatım boyunca yapayalnız kalırım.
Ya da yeni bir kalem alırsın.
Evet çocuklar, ödev kontrol zamanı.
Oley!
Bana sticker verdi.
Bana aferin de yazdı. Bana yıldız bile attı.
Şşt, oğlum hoca gelmemiş lan, ders boş.
Yeah!
Sınıfta futbol oynayalım. İsim şehir oynayalım.
Susun oğlum ya.
Mutluluk neydi lan? Yeniyor muydu? Aga be! Yak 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 yak.
Baba, şimdi sana bir şey göstereceğim. Eğer bu sütü bu ölçüye dokunmadan içebilirsen sen bana bir yüzlük vereceksin. Eğer içemezsen ben sana 1 lira vereceğim.
1 lira mı? Kabul.
Ne demişti Voldemort? Kodavra, kodavra.
Süre bitti. Gördüğün gibi içememişsin. Bu hayatımda kazandığım en kolay 1 lira oldu. Lan!
Örtüye dokunmadım.
Aa, sen hala yatakta mısın? Kalk hadi kalk, okula geç kalıyor.
Anne ya, bugün kendimi biraz halsiz hissediyorum da okula gitmesem sanki daha iyi olur, değil mi?
Evet, ah.
Yes! Anne akşama ne yemek var?
Fırında patlıcan yaptı.
Yok ya, sarmadı beni.
Oldu paşam, ne istersin?
Bence sen en iyisi köfte makarna yap. Yani yaparsın değil mi?
Evet, ah.
Anne!
Ne oldu yine, ne var?
Ben emirlerde yatıya kalabilir miyim?
Evet.
Sağ ol, çıktım ben. Kanka ne haber? Oruçluyum kanka, sen?
Oğlum kaldır kafayı, niye uyuyorsun?
Oruçluyum hocam ya. Çıkışta bir şeyler mi yapsak? Yok oğlum, oruçluyum ben, eve gidip yatacağım.
Gençler açın şu camı. Sınıf fırın gibi olmuş, çok sıcak.
Hocam ayıp olmuyor mu ya, fırın falan diyorsunuz?
Kanka ne oldu sana ya, elma gibi kızarmışsın.
Elma mı? Ya benzetecek başka şey mi bulamadın? Canım çeksin diye mi yapıyorsunuz ya?
Evet, diğer bir örneğimizse İtalya'daki pizza kulesi olabilir.
Pizza kulesi mi ya? Yeter abi, sürekli aynı şeyler oluyor.
Oğlum sus ya sen de.
Gençler dersin son 10 dakikası soru çözümüne geçelim.
Hocam ya oruç oruç vallahi artık kafam almıyor benim.
Aynen ya.
Evet ya.
Evet kalalım ya.
Evet değil mi? Hocam aynen ya, son 10 dakika zaten, serbest bırakın.
İyi madem, peki.
Yes! Ya halsizim.
Abi ne yiyorsun?
Kendime hamburger ve patates aldım.
Oo, bana da verir misin?
Tabii al ye.
Oh, yarıya bölmeyecek misin?
Yok ya, sen ye bitir, kalırsa bana da verirsin.
Oh. Abi bana su getirir misin?
Tamam.
Ya da dur getir.
Al bakalım.
Bu çok soğuk.
Tamam. Şimdi nasıl?
Bu da çok sıcak.
Şimdi nasıl?
Hiç fena değil. Şimdi de ayaklarımı ov.
Yani buna gerçekten gerek var mı?
Hadi.
Tamam tamam.
Çok sıkıldım.
Al oyna.
Ha, gerçekten mi?
Hatta dur, tabletle oyna.
Tablet mi?
Bilgisayarı da al.
Oo, buna sadece dokundum diye beni dövmüştün.
Artık öyle şeyler yok. Senin canından kıymetli mi?
Keşke dünya böyle kalsa.
Abone olmayı unutma.
Oğlum şu telefona bir bakıver. Aa! Sen iyice abarttın ama. Bir daha ne şeker ne çikolata, hiçbir şey almayacağım sana.
Gel anne gel.
Bence asıl o beni seviyor çünkü bana bakıp güldü.
Tamam, bunu öğrenmenin tek yolu var. Ara onu.
Ne? Tamam.
Tabletle mi arıyorsun?
Telefonum yok ki.
Al şunu.
Ha. Alo.
Alo.
Hadi konuş, ne hissettiğini söyle.
Çok aç hissediyorum.
Hayır hayır, ona karşı ne hissettiğin.
Sarılmak.
Yuh lan yavaş. Biz okulda yemeğe çıkalım, bağla.
Abimle öğlen yemeğine çıkar mısın bizim okulda?
Ne? Hayır lan, siz.
Ha siz.
Tamam geç bunu. Tatlı olduğundan bahset.
Abim tatlısın diyor. Abim niye tatlısın diyor ki lan?
Kes şunu. Sadece benimle okulda yemeğe çıkar mısın de, tamam mı? Başka bir şey söyleme.
Peki benimle öğlen yemeğinde tost yer misin?
Olur.
Olur dedi.
Tamam, şimdi cool davran.
Tamam tamam.
En az bir tanesini yaptıysan videoyu beğen, en az 3 tanesini yaptıysan kanala abone ol. Sen oruç tutuyor musun? Evet, 2 kere tuttum. Ben de bu yıl 3 kere tuttum.
Ben de yarım tuttum.
Yarım tutmak ne ya, çocuk musun?
Zaten çocuğuz.
Doğru. Şşt, kimler oruç tutuyor? Ben tutmuyorum. Tutuyorum.
Benim bünyem kaldırmıyor.
Tutuyorum.
Ben bugün tutmadım.
Zaten ben de tutuyorum. Her birimiz birini ikna edersek ekstradan sevap kazanırız. <laughs>
Gençler çabuk açın kitapları, bugün 5 konu bitireceğiz.
Hocam oruçluyuz.
Allah kabul etsin, başlıyoruz.
Sayfa 128'den 256'ya kadar ödev. Hocam yapmayın, oruçluyuz. Tamam işte, iftarda başlarsınız, sahura kadar uyumak yok, ne güzel.
Evet, kaldır kitap defterleri.
Yes be, ders yok.
Sınav yapıyorum.
Anne, ben oruç tutmak istiyorum. Tutabilir miyim?
Aa, ama sen daha çok küçüksün canım.
Olsun ya, büyüdüm ben. Hem yine abla ve arkadaşları da tutuyor.
Peki madem bu kadar istiyorsan yani. Tamam, kaldırırım seni sahura.
Sahur mu? Oley!
Efekan oğlum kalk hadi. Efekan. Heh, peki madem sen bilirsin.
Güzel olacak. İftar, sahur. Beni kaldırmadı.
Bu burada güzel oldu. Ah! Tövbe estağfurullah, ödümü kopardın.
Beni niye kaldırmadı?
Kalk dedim, kalkmadın ama. Tamam tamam, ağlama, söz yarın kaldıracağım.
Söz ver.
Söz.
Oley!
Oğlum bil bakalım bugün neredeydim?
İş yerinde.
Veli toplantısı.
Ne? Acısız bir ölüm olsun.
Hocalar hep seni kötüledi. Sınavlardan da düşük almışsın. Ben de dedim ki oğlum çalışmamışsa vardır bir bildiği.
Ha?
Takma takma. Zamanında bizim de böyle dönemlerimiz oldu. Bir dahakine çalışıp düzeltirsin.
Hayal mi görüyorum lan ben?
Hayır. Sadece ters dünyadasın. Aa, sen yine oyun mu oynuyorsun?
Kız ona kız, mıç ağzına.
Baba vallahi daha 10 dakika oldu ya.
Pes atarken bana da haber ver demedim mi la sana? Ver şu kolu ver. Diğer kolu kap gel.
Baba matematikten 88 almışım.
Aslan oğlum be. Biliyordum, bu yüzden bütün mal varlığımı üstüne yaptım.
Nasıl yani?
Al bakalım bu araba anahtarı, bu da evin tapusu.
<laughs> Oha! Ama bir dakika. Bir şey unuttum bence.
Allah Allah, neyi?
Kardeşimi evlatlıktan çıkar da gelecekte miras davası açıp bunları benden istemesin.
Bokunu da çıkarma istersen.
Oğlum bir gelsene, seninle bir şey konuşacağım.
Mete 28. Ne?
Annenle konuşacağım oğlum.
<clears throat> Anne özür dilerim de neyle ilgili konuşacaktık?
O odanın haline dağıtmışsın yine, topla orayı.
Tamam, ben hemen çıkıp topluyorum.
Hı, ben de sınavdan 28 aldın diye kızacak sandım. Ama şanslısın ki öğrenmemiş.
Ne?
Ne?
Oğlum hadi kalk, pide al da gel.
Üf, anne vallahi Efekan gitsin, şu an hiç uğraşamam.
Ya ben oruçluyum, gidemem.
Sen oruçluysan ben neyim lan?
Ya bana ne ya?
Anne okundu mu?
Yok daha var, daha var.
Baba kaç dakika kaldı? 12 12. Yenge okundu mu?
Daha okunmadı.
Açım açım açım.
Bekle. Önce dua edelim. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. 10 dakika sonra. Ey bağışlaması bol Rabbim. Beni, ailemi, milletimi,
Ne zaman yiyeceğim?
Bekle, sabret.
devletimi.
Ben doydum. Aa, hiçbir şey yemedin ama ye.
Yok hayır doydum.
Ben bitirdim, bir hava almaya çıkıyorum.
Oo, tüttürmeye gidiyor.
Ne? Lan? Efekan.
Hı?
Bak burnunu aldım. <laughs>
Burnum nerede?
Burnun bende, burnun bende. <laughs>
Ya geri ver burnumu.
Tamam ağlama ağlama, şaka yaptım. Lan tamam oğlum şaka yaptım, yok burnun bende değil.
Ne oluyor burada?
Burnum yok, burnum yok.
Oğlum burnun yerinde ya işte.
Anne sadece şaka yaptım.
Ya o halde anne.
Tamam. 5 dakika içerisinde kardeşini sustur. Eğer susmazsa akşam babana seni şikayet ederim.
Tamam bak bu burnun, şimdi de geri takıyorum.
Sağ ol.
Oğlum öğretmeninle konuştum. Sınavların başlıyormuş.
Evet anne ya, çok zor olacak.
Tamam hadi çıkar kitaplarını birlikte çalışalım.
Gerçekten mi?
Al bakalım. Bak şimdi burada ne diyor? Bırak şu telefonu elinden. Sınav haftan değil mi senin?
Tamam anne ya, çalışıyorum zaten, mola verdim.
Sen hele o sınavlardan bir düşük al. Bak o zaman o telefonu 3 ay elinden alıyor muyum almıyor muyum?
Tamam bıraktım, çalışıyorum. Uf, sonra çalışırım ya. Aman yarın çalışırım. Acaba yarın sabah sınavdan önce mi çalışsam ya?
Lan tırrek! Niye ders çalışmıyorsun lan sen?
Anne çalışacağım ya.
Sen adam olacaksın da biz de göreceğiz. Osman şu oğlanı bir sanayiye gönder de işe yarasın.
Hadi hadi hadi. Yes! En az bir tanesini yapıyorsan videoyu beğen, en az 3 tanesini yapıyorsan kanala abone ol. Günaydın, dersimiz resim. Oo! Gençler çıkarın defter kitapları, dersimiz matematik. Selamun aleyküm, dersimiz din. Dersimiz coğrafya. Hadi gençler kalkın bedene. Dersimiz fizik.